Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün ETS2'de mod serüvenine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Lüks araçlarla kaldığımız yerden devam ettik. Sıradaki aracımız ise Bentley arkadaşlar. Yine çok az bir modifiye seçeneğiyle sizlerleyim. Hemen modifiye seçeneklerinden bahsedeyim. Aracın bu arada indirme linki açıklamada mevcut. Rengini zaten dışarıdan değiştirebiliyorsunuz. Bu değişmeyen bir fonksiyon. Rengini zaten hazır olarak gelebilir. Jantları aynı jantın siyah veya böyle açık gümüş, gri mi artık nasıl derseniz öyle yapabiliyorsunuz. Ondan sonra içinde değişiklik oluyor. İşte bunun değişik bir kırmızısı mı ne, işte öyle bir şey oluyor içi direksiyonu. Onun dışında herhangi bir değişiklik olmuyor. Öyle söyleyeyim. Ondan sonra şöyle göstergelerine bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hayalet değil. Ortadakiler dışında, ortadaki zaten böyleydi. Değiştirebildiğimiz herhangi bir şey yok. Böyle bir egzoz sesi mevcut. El frenimizi indirelim. Arkadaşlar Batman'dan Gaziantep'e doğru bir yolculuğumuz olacak. 341 kilometrelik bir yolculuk. Bunda da tabi egzozumuz patlıyor. Artık nedendir bilmiyorum. Tüm modlarda böyle. Bu arada bir önceki videomuzda da bahsetmiş olduğum gibi herhangi bir mod başka bir modla karışmıyor. Yani RS6 videosunda aynı motor sesi, egzoz sesi mevcut. Egzoz patlıyordu. Bunda da aynı egzoz sesi mevcut. Polisin önünde atlamış gibi olduk ama şöyle farlarımızı açalım. En sonki Lamborghini videomuzda da aynı şekilde egzozumuz böyle patlıyordu. O yüzden herhangi bir şey yok yani. Yalan yanlış bir video değil. İndirdiğiniz zaman size de böyle sesi gelecektir zaten. Kornası standart. Değişik bir şey yok. Sadece bunun göstergeleri öbür şeyden daha farklı. Bu arada 3 tane araç videosu çektik arkadaşlar. Sizce hangisi daha güzel, hangisini oynamak istersiniz? Aralarından seçerseniz sevinirim. Üçü de süper sport olarak mı geçiyor artık? Ne diye geçiyor bilmiyorum ama lüks araçlar sonuçta. Hangisiyle oynamak istersiniz? 321 kilometrelik bir yolculuk olacak. Kısa bir video seçtim lan dayı, tam önüne atlayacaktım ama neyse şöyle yapalım. Bu öbürlerinden daha iyi yol tutuyor gibi gözüküyor arkadaşlar. Hızlı gitmemize rağmen öbürlerinden daha şey, bu arada güzel bir jet mi geçti diyelim, uçak mı geçti diyelim, görmüş olduğunuz gibi mükemmel bir şey gördüm. Bu arada ilk defa görüyorum. Bunda mesela içi daha az, içeri daha az ses geliyor. Ama dışarıdan tabii ki şey olarak daha canlı.
Egzozu mevcut yani. Gerçi öbürünün ağırlıklarıyla bunun ağırlığı nasıl bilmiyorum ama sanki daha hafif daha ağır geliyor yani, ağır hızlanması var. Frenlemesi falan gayet iyi. Kısa kısa arkadaşlar, uzun olmayacak şekilde videolar ayarlamaya çalışıyorum. Artık kaç tane video çekeceğim bilmiyorum ama şu anda 3. video çekiyorum ben. Büyük ihtimalle bu 3 video bir haftalık şey için yeterli diye düşünüyorum. Araya tabii ki bu modların şey gelecek. Kirkes maden yolunda bir video gelecek. O şekilde ilerleyeceğiz. Tabii bunun frenlemesi biraz garip. Yani düşük hızlarda daha çok kaydırmaya meyilli bir şey. Tabii önüm bomboş. Mal gibi bekliyorsun ya. Tabii ki birazcık trafikte yoğun. Ben trafiği açtım çünkü. Trafiği düşürebilirim de böyle daha gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Yoruldum bu arada arkadaşlar. Emeğimin karşılığı olarak bir abone olup like atarsanız çok çok sevinirim. Instagram'da ve TikTok'ta da takip edebilirsiniz. Bu anam anam anam. Ya işte bunu hiçbir oyunda yok bu geri zekalılık. Yemin ediyorum ETS2'nin 1.48'de içine sıçtılar. Yapan mühendislere söylüyorum, böyle gerizekalılık bir şey yok ya. Bu araba nasıl yol tutmaz bana bir söyler misiniz ya? Bu yapan yazılımcılara mı diyeyim, kodculara mı diyeyim, Allah belanızı versin yemin ediyorum. Kaç üçüncü video çekiyorum. Sizin yüzünden çekmedim der kalmadı video çekerken ya. Gazeteden geçerken araba yoldan çıkar mı ya? Böyle bir saçmalık yok yemin ediyorum. Hepsini Allah belasını versin diyorum. Başka bir şey demiyorum. Şuna bak. Dönerek hafif bir dönüşte bile yok kaymalar, salak saçma ses vermeleri. Abi bir işi de doğru düzgün yaptığınızı görelim be. Adaptif fren yok, adaptif hız şeyi falan ayarlıyorsunuz. Öndeki hızlandıkça hızlanıyor, fren yaptıkça frenliyor. Onu bir adam akıllı yapamıyorlar. Yemin ediyorum bak aklıma gelince yine sinirleniyorum ya. Bir şey de doğru düzgün yapsınlar. Böyle sağ saçma özellik getireceklerine şu oyun motorunu değiştirsinler artık. Milattan kalma oyun motoruyla oynuyoruz. Şu yapay zekanızı geliştirin artık. Anasını satayım. Bok gibi yapay zekanız var. Sağ saçma şey oluyor. Yani böyle bakınca arkadaşlar saçma gibi görünebilir ama gerçekten çok şey yani sinir ediyor insanı. Yoruldum yemin ediyorum bak 3. video çekişim bugün. Yani bir günde şu anda çekiyorum bunları. Ya salak saçma hareketlerden videomun şeye konusu aksıyor böyle. Yolda dümdüz gidiyorum. Araba yoldan çıkıyor, takla atıyor, bariyerlere falan giriyor. Şuna bak, hemen bir göt atıyor. 110'la dönüyorum burayı ya.
Hayır, döndüğüm araç Şahin değil, bir şey değil. Bentley'nin lüks aracı ya. Bunun gerçek tamamen ETS2'de araba modlarına şey yok. Fiziki çok şey değil ama tırda da aynı bok var yani. Normal video dışında oynadığım zaman da tırda aynı bok var. Hemen kaymalar, salak saçma hareketler. Anlamış değilim gerçekten. Bu arada çok konuştuk. Hemen kilometremizi söyleyelim. 183 kilometremiz kalmış. Şuna frene basıyorum, hemen lastik kay. Lan nerede var bu lastik kayma? Ani fren yapmadığı sürece gerçek hayatta arabanın bu lastiği kaymaz arkadaş. 40 kere araba sürdük, gerçek hayatta ben gram böyle bir şey yaşamadım ya. Neyse, bunu yanlışta sürtmüş olabilirim. Yapay zekanız mesela mal gibi sol şeritten yol kapatıyor. Böyle şey mi olur? Ama böyle sakin sakin gitmeye çalışacağım. Orada gece olduğu için şöyle dışarıdan da göstereyim. Farları falan gayet güzel. Şu egzoz sesini dinleyerek birazcık rahatlayalım. Şu salak saçma yapay zekanızı İşte ondan sonra arkadaşlar ben sinirlendi oluyor. Yani siz görüyorsunuz ya, gidiyorum, yolumda gidiyorum, şeridimde gidiyorum. Adam orada sinyal verip direkt dalıyor. Aynası yok, bir şey yok. Yapay zeka kör mü de benim gelip gelmediğimi görmüyor. Otobüs mesela yolu tıkıyor. ETS2 iyice kafayı yemiş. Anlamış değilim. Bu videoda gece çekmek istedim arkadaşlar. Bentley'nin böyle rahat rahat bir konfor olsun diyeyim. Öbürleri hızlı araçlar. Bu da hızlı araç ama bu daha çok böyle sakin hızlarda gidecek bir araç. Sesi duydukça artık sinirleniyorum gerçekten. Ve yolumuza bağlanalım. 115 kilometremiz kalmış. 120'lik yolda %60'la gidiyoruz. Bu arada aracın şey çok güzel arkadaşlar, onu söyleyeyim. Mod indirmek isterseniz açıklamadaki linklerden indirebilirsiniz. Gidişi sürüşü gayet güzel ama bir iç aydınlatma bir şey konabilirdi hani. Böyle bir iç ambiyans olur. Bir renk olsa bile konabilirdi yani. Direkt şey olmaya gerek yok. Bizim seçmemize gerek yoktu modifiye seçeneğinde ama eklenebilirdi. Çok karanlık kalıyor mesela aracın içi. Bunlar lüks araçlar. Bunlarda olan şeyler aslında. Hiç bu araçta var mı yok mu bilmiyorum hiç. Böyle bir aracımız olmadığı için bilemiyoruz ama olması gerekir diye düşünüyorum. Hiç öbürlerine de bakmadım. Öbürlerini akşam sürmediğim için bilmiyorum karanlık mı değil mi diye ama bakılabilir. Şu 200 yapalım bir bakalım önümüz düzken.
Titreme biraz var gibi başlıyor gibi arkadaşlar. Sol aynada camda anlarsınız zaten aracın titreyip titremediğini. Şu anda FPS'imiz herhangi bir düşüş yaşatmıyor. Farlarımız açık olmasına rağmen 92 FPS, 95 FPS arasında gidip geliyor. Sorun gözükmüyor. Yol tutuşu arabadan değil oyundan kaynaklı. Oyun tam bir saçma, salak bir oyun olduğu için yapacak bir şey yok. Çok az bir kilometremiz kaldı. Hemen gidelim. Sizler de bu arada arkadaşlar kanalıma abone olup like atıp destek olursanız çok çok sevinirim. Şimdiden teşekkür ediyorum. 1000 aboneye çok az kaldı. Böyle biraz şeyiz. Atak. Ya bu arada mesela güzel gidiyor. Yani şu salak saçma şeyler de olmasa, yani bu salak saçma şeyler dedim arada çok fazla küfür edesim geliyor ama arkadaşlar yapacak bir şey yok. Bak burada kaydırsın. Burada bir şey demem. Çünkü birden durdum. Şeridimi görmedim. Kaçırdım falan. İşte oyun saçma yapıldığı için saçma bir şekilde gidiyoruz. Yine biz şu aradan kaçalım. Gaziantep'te keşfettik. Bizi Gaziantep'te izleyen varsa destek olursa çok çok seviniriz. Işıkları da bekliyoruz. Bu arada önden de böyle gözüküyor. Jantlarımız falan heybetli. Geç önden sinyal verdiğimizden nasıl gözüküyor? Evet, öndeki küçük yuvarlaklar yanıyor. Çok da şey değilmiş. Arka daha güzel bu arada. Arkadaki dörtlülere falan daha güzel ayarlanmış. Şöyle biz garajımıza girelim, videomuzu bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünlük de videomuz bu kadardı. Araç linkini açıklamada bulabilirsiniz, indirebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.